Kazakistan'da yeni bir vize türü uygulamaya konuldu. Yeni Neo Nomad vizesi uzaktan çalışan yabancı uzmanlar için geliştirilmiştir. Modern göçebe vizesini alabilmek için yabancının Kazakistan dışında aylık gelirinin üç bin dolar ve üzerinde olması, ülkemiz dışında resmi olarak çalışıyor olması, ayrıca sağlık sigortası ve sabıka kaydı bulunmadığına dair belgenin de bulunması gerekiyor. Ulusal Şirket Kazak Turizm'e göre beş yüz kişinin vize alması halinde yeniliğin ekonomik etkisi yılda üç buçuk milyar tengeyi aşacak. Girişimin Devlet Başkanı Kasım Jomart Tokayev talimatından sonra başlatıldığını hatırlatalım.
Это очень важно, поскольку
Dünyanın dört bir yanından beş yüz farklı ülkede bu vize zaten uygulamaya konulmuştur. Bizim için de bu çok önemli. Çünkü dünyada böyle göçebelerin sayısının yaklaşık otuz beş milyon kişi olduğu tahmin ediliyor. Bu vize yabancı vatandaşa mali açıdan yeterli olduklarını, üç bin dolar gelir elde ettiklerini kanıtlamaları koşuluyla bir yıla kadar ülkemizde kalmasına izin veriyor. Ayrıca başka bir ülkede istihdam edildiğini ve ülkemizde sahip olduğumuz işlere başvurmadıklarını da bildirmeleri yeterli.
места, которые есть у нас в стране.
Ayrıca Kazakistan'da dijital nomad vizesi de uygulanmaya başladı. Vize uzaktan çalışmak isteyen uluslararası bilişim uzmanlarına yöneliktir. Programın faydaları arasında basitleştirilmiş vize prosedürleri, ülke genelinde beş G ve uydu iletişimine istikrarlı erişim, iş yapma kolaylığı yer almaktadır. Dijital Kalkınma Bakanlığı dijital nomad vizesinin başlatılmasının ülkemizin dijital göçebeler için uluslararası bir merkez olmasını sağlama yolunda önemli bir adım olduğunu belirtiyor.